Çin nasıl Çinli oldu? Yani binlerce yıldır var olan bu uygarlık kimlerden doğdu? Milattan önce yedi binlere gidelim. Bugünkü Sarıırmak çevresinde Yangshao ve Longshan kültürleri tarımla uğraşmaya başlıyor. Bu topluluklar zamanla birleşip ilk şehir devletlerini kuruyor. Milattan önce iki binlerde karşımıza Çin tarihinin ilk hanedanı çıkıyor, Xia Hanedanı. Ardından Shang ve Zhou hanedanları geliyor. İşte bu dönemlerde Çin yazısı, bronz işçiliği, at arabaları ve felsefi düşüncenin temelleri atılıyor. Ama asıl dönüm noktası milattan önce iki yüz yirmi bir yılı. Qin Shi Huang tüm savaşan devletleri birleştirip Çin İmparatoru unvanını alıyor. Sonraki yüzyıllarda Han, Tang, Song gibi hanedanlar hem kültürel hem genetik olarak Çin kimliğini şekillendiriyor. Tarım, Konfüçyüsçülük ve imparatorluk düzeni. Bunlar Çinli olmanın üç temel direği oluyor. Yani Çin, binlerce yıl süren birleşmelerin, savaşların ve kültürlerin harmanından doğdu. Bugün Çinli dediğimiz kimlik aslında dört bin yıllık bir tarihi sentezin ürünü.